Süratli ol, yakın çek. Bas. Aferin. Ayakları yanlara açıyoruz otururken. Yakın çek. Fırla. Aferin. Yakın ve yüksek. Acele etmiyorsun. Ayaklar yana aç. Fırla. Yüksek çek. Bas. Sakin. Topuklara çök. İyi çık kızım. Bekle. Aferin. Fırla. Sakin. Topuklara çökeceğiz. İyi ittir omuzlardan. Tut. Bacakları kullanıyorsun. Yüksek. Fırla. Evet. Sakin kızım. Topuklara çök. Dirsekten hemen kitle. Kitle.